Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün dükkana yeni Supercell yıl dönümü için bir zafer rozetleri diye bir ücretsiz rozet paketi geldi arkadaşlar. Ben de bunu video yapmak istedim arkadaşlar. Neler çıkacağını siz de görün istedim. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bence hemen rozet paketini açalım. Ve basıyorum arkadaşlar rozet paketine. Bastım. Arkadaşlar Bee'nin ağlaması, Colette'in gülmesi, El Primo'nun da destansı kalp pini çıktı arkadaşlar. Şimdi bunların da bir resmini de çekelim arkadaşlar. Şimdi hepsini arkadaşlar size göstereyim ben. Bee'nin ağlaması, Colette'in gülmesi, Bee. Bee burada. Bee'nin ağlaması burada. Şimdi El Primo yukarıdaydı. El Primo. El Primo'nun gülmesi var bende. Üzülme kalp kullanalım arkadaşlar biz. Buraya için. Bir adet de Colette'in bir adet pini çıkmıştı. Ve Colette'in bende hem kızgını hem de mutlusu oldu arkadaşlar böylelikle. Arkadaşlar böylelikle açmış olduk şeylerimiz, rozet paketlerimizi. Böylelikle videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.